Gülhabbe ile Her Şey YouTube kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Menderes Sancaklı'ya. Evet, Sancaklı'ya hep beraber hoş geldik. Giriş yaptık.
Hoş bulduk.
Bizi ilk etapta sağımızda hemen bir park, çocuk parkı karşıladı. Sol tarafımızda çiftçilik yapılan kocaman bir araziyle giriş yaptık arkadaşlar. Bakalım bölge hakkında nasıl bilgiye sahip olacağız. Buranın manzarasının güzel olduğunu söylemişti muhtarımızın bir tanesi. Evet, dediği gibi yukarıya doğru tırmanıyoruz. Peyderpey evlere doğru giden sokaklar var. Sokağın sonu ev olduğu için o sokaklara dalış yapamıyoruz tabii. Geldik caminin olduğu yere. Arabamızı şuraya park edelim. Evet, şu istikametten geldik. Gidişat yukarıya doğru. Evet, şurada kahve vardı. Terzimiz mevcut. Camiye doğru ilerliyoruz. Biraz daha sakin, biraz daha az kalabalığı, yani insan nüfusu burada az gibi görünüyor. Gene de bilemeyiz tabii. Hakikaten buradan manzara çok güzel. Evet arkadaşlar, caminin yanından aşağı doğru ilerliyoruz. Hemen sağlı sollu büyük bahçeler içerisinde evleri görerek hakikaten manzarası da çok güzelmiş. Az önce evet, hem sakin hem manzarası da bir o kadar güzel.
Sakin.
Evet, sol tarafımızda insanlar ekmek yapıyor ve manzarası kadar insanları da çok güzel. Hemen seslendiler, buyur ettiler. Bakalım içeriye girelim. Davete itiraz edilmez.
Evet, merhabalar. Buyur ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Burada mı yaşıyoruz?
Evet.
İsim nedir?
Ramazan Güngör.
Nasıl burada yaşam?
Valla burada yaşam işte çok nezih.
Neden?
Neden? Köyümüzün halkı, kendi halkımız, ne bileyim böyle karışıklık yok.
Evet, güzel o.
Tabi burada kapılar kilit görmez.
Oh, ne güzel. Evet, gördüğüm o kadar sıcaksınız ki hemen biz konuşmadan siz konuşuyorsunuz. Bu hakikaten insan olmanın gereğidir ve o insanlık denen olgu burada çok fazla var. Size çok teşekkür ederiz. Bu kadar sıcak karşılandık. Bundan dolayı çok mutluyuz. Peki burada satılık bir yer bulmak mümkün müdür?
Valla ben ilgilenmiyorum. Onlar da satıyorlar yani.
Ha, satan var diyorsunuz.
Satan oluyor. Evet.
Oldu peki. Buraya otobüs geliyor.
Otobüs geliyor, minibüs geliyor.
Minibüs geliyor. O anlamda sıkıntı yok. Buraya gelenin arabası yoksa bile böyle
Tabi otobüsle, minibüsle gelebilir.
gönlünce gidip gelebilir. Peki sağlık ocağımız mevcut mudur?
Çileme köyünde var.
Ha, Çileme'ye gidiyorsunuz. Çileme zaten buraya çok yakın.
Burası hemen şurası.
Evet, yürüme mesafesinde çok yakın.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz.
Bir mukavil.
Kolay gelsin hanımlar, bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Güler yüzünüz için çok teşekkür ederiz hepinize. Ne güzel insanlarsınız. Ne yapıyoruz?
Erişte kesiyoruz.
Erişte. Ha?
Ev makarnası.
Makarna mı?
Ev makarnası.
Teyzem ne yapıyorsunuz söylesen.
Makarna makarna.
Makarna. Ay tatlı dilini seveyim senin. Allah'ım sağlıklı ömürler versin sana.
Amin, amin. Nerede var?
Ha, bunu önce şöyle açıyorlar. Değil mi? Sonra saç üzerinde şu saçı çekeyim sadece bir dakika.
Saç üzerinde biraz kurutuyorlar.
Şurada hafif kurutuyorlar.
Şunun gibi.
Hani pişireni çekmiyorum. Çünkü beni çekme dedi. O yüzden çekmiyorum. Elini çektim sadece. Eliyle dizi çıktı. <laughs> Evet. Ve pişirip buraya koyuyor. Ondan sonra sistem böyle devam ediyor arkadaşlar.
Olan da Anaya benziyor. Baksana kıza.
Sonra da makarnalarını çekiyor, kesiyorlar. Sonra ne yapacağız? Sonra da serip kurutacaklar arkadaşlar. Ondan sonra da afiyetle yiyecekler. Allah'ım sağlık sıhhatle tüketmeyi nasip etsin. Ve miniklerimiz de mevcut. Merhaba, el sallar mısın?
El salla.
Utandık.
El salla anne.
Utandık, utandık.
Ellerin çok kirli. Ellerin çok kirli. Olmaz.
Hadi el salla bakayım. Utanıyoruz. El sallayamıyoruz henüz. Ve Tavukları da var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Böyle güzel bir ortam. Ve buralar arkadaşlar aşağı sancaklıymış. Vatandaşlar, buradaki vatandaşlar onu söyledi. Burası aşağı sancaklıymış. Burada biraz çekim yapıp sonra yukarı sancaklıya doğru ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Evimizden manzaralar böyle keyifli ve güzel. Nereye baksanız manzara keyifli ve güzel arkadaşlar. Özellikle de insanı güzel. Evet, burada tam orta noktadayız. Cami ve yukarıya doğru gidiş var. Sola doğru gidiş var. Evet, yukarıya doğru buradan yine gidiş var arkadaşlar. Şöyle bir alan.
Bura aşağıda zaten.
Evet arkadaşlar, yukarı aşağı Sancaklı'dan çıktık. Yukarıya doğru, yani yukarı Sancaklı'ya doğru ilerliyoruz.
Yukarı sen.
Evet, ilerliyoruz biz yukarı Sancaklı dedikleri yere doğru. Manzaramız keyifli. Araziler hakikaten burada çok fazla. Oo, keyifli oturmuşlar. Keyifleri bol olsun. Özeniyor insan vallahi hiç. İnşallah Allah'ım kim özeniyorsa nasip etsin.
Amin inşallah.
Hayırlısıyla.
Amin.
Güzel insanlar yürüyüşe çıkmış. Evet, şuradan soralım. Burası yukarı Sancaklı mıdır yoksa daha mı ileriye gideceğiz, soracağız. Evet. Geldik yukarı Sancaklı'ya. Bizi müzikli bir ortam karşıladı. Güzel bir müzik ortamındayız. Bakalım. Güzel bir yer. Çok keyifli bir yer.
Burası bir kahve arkadaşlar.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim.
Burada keyifle izliyoruz arkadaşlar.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevgilimi, verdi zulümü.
Bir orkestra grubu var burada. Gerekçesi nedir onu biraz sonra öğreneceğiz.
Dünyaya doymadan göçüp gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu bu mu?
Helal be dayı.
Helal olsun.
Bıktım artık çalışmaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Gönül, ah, bu yalnızlık
Müzisyeni güzel çalıyor.
bu dert.
Şarkıyı söyleyen güzel söylüyor.
Gönül.
Dolayısıyla gazinoda gibi hissettim bir an kendimi arkadaşlar. O kadar güzel.
Niyazi.
Ellerine, kollarına, seslerine, nefeslerine sağlık diyelim.
Nedir bu çektiğim senden? Gönül derdi hiç bitmiyor. Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor gönül?
Oh.
Her çiçekten her ne kalırsın, sen kendini ne sanırsın?
Zaman zaman böyle eğlenceli ortamlara denk geliyoruz.
Belki bir gün uslanırsın.
Oh oh.
Gönül, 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 uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür.
Bir kez gazinoya gitmeye gerek yok yani.
Uslan artık deli, divane gönül, avare gönül,
Büyük yetenekler var burada arkadaşlar.
Ara.
divane gönül.
Ara ya.
Çarpan böyle vurdu. Bu kadar yemin ediyorum. Allah on numara oldu. Teşekkürler.
Sizi yüreğimizle alkışlıyoruz.
Aa, hemen bir dolaş abi tek kelime söylemeden.
Emeğinize sağlık. Evet, grubumuzun adını öğreneceğiz. Bu güzel grubun adı neymiş?
Hadi. Yani söyledik.
Söyle. Şimdi söyle. Ha, Armoni'ymiş. Bu grubun adı Armoni. Peki size ulaşmak isteyen olursa, kanalımızda izleyip de ulaşmak isteyen olursa nasıl ulaşacak?
Değerli maestromuz Remzi Bey'in telefon numarası
Verin.
0535.
Evet. Söyleyin.
0535 436 68 49.
Evet. Telefon numarasını arayan size ulaşacak. Peki ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz bu güzel müzik ziyafeti için. Kolaylıklar diliyoruz sizlere. Evet arkadaşlar, burada düğün varmış. Her zaman burada değiller. Sadece ulaşmak isteyenler telefon edip kendilerine ulaşacaklar. Ve meydanında güzel bir müzik ziyafetiyle karşılaştık. Bu güzel insanların eğlencelerine de ortaklık ettik. Şimdi bakalım. Evet, şurada bakkal var. Yukarı Sancaklı'da, aşağı Sancaklı'da güzel insanlarla dolu. Merhabalar. Biz burada çekim yapıyoruz. Kanalımız var.
Düğün evine doğru gideceksiniz oraya.
Düğün evine doğru mu gidelim?
Evet, oraya git.
Gidelim, oraya da çekelim. Evet, öyle dediler. Düğün evine doğru gidin dediler. Madem biz de düğün evine doğru gidelim. Burada bir düğüne rastladık yine. Muhtemelen bu düğün için burada az önce bize müzik ziyafeti çeken kardeşlerimiz. Evet, yukarıya doğru gidin. Düğün evi var orada. Oraya çekin dediler. Bakalım.
Nerede düğün evi?
Galiba geldik. Sanırım geldik, evet.
Burada düğün var ama önce bir soracağız. Evet arkadaşlar, geldik. Köyü çekerken bize dediler ki çıkın yukarıya, yukarıda düğün var, orayı da çekin dediler. Öncelikle düğün sahibine sormak lazım. Çekebilir miyiz dedik. Memnuniyetle dediler. Kimsiniz siz? İsim neydi?
Coşkun Yılmaz.
Coşkun Yılmaz kardeşimizin düğünü var. Ne düğünüdür bu?
Oğlum evlendiriyorum.
Allah'ım sonsuz mutluluklar versin. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün düğünü müdür? Aşağıdan haberini aldık. Dediler ki bugün 3 gündür buradayız.
Evet.
Çalgıcıların müzik ziyafetini dinledik. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, burada bir sistem var. Buralarda, böyle yerlerde, birçok köyde de denk geldiğimiz gibi böyle yemek ziyafeti çekiliyor. Yemek veriliyor. Düğüne her gelene Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Sizlere de afiyet şifalar olsun. Evet, böyle bir ortamdayız. Böyle sıcacık, sevgi dolu bir ortamdayız.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ay oy. Ha?
Seni adam göndermiyor aşağı.
Senin burnuna ne oldu öyle?
Seni adam başlarında göndermiyor.
Evet, burada da hanımlar güzelce çalışıyorlar. El salladılar. Göremedik. Bir daha sallayın. Oh, misler gibi emektarların kendilerinde bir görelim dedik. Bunca ziyafet, bunca uğraş kimler yapmış? Onu bir görelim dedik. Siz mi yaptınız? Sizler mi yaptınız? Ellerinize sağlık.
Yemek yediniz mi?
Biz şimdi geldik. Şimdi geldik, görelim çalışanları da. Evet, böyle bir ortam. Buralarda imece usulü işler yapılıyor arkadaşlar. İnsanlar birbiriyle kim? Ah, el salladı. Evet. Kolay gelsin hanımlar. Tekrardan.
Aşçı başı.
Hah, aşçı başıymış az önce el sallayan. Evet. Kafidir diyelim. Kolay gelsin size.
Abla buyurun yemek yiyin. Karnınız açsa.
Evet, bugün düğün vardı burada dedik. Damadın annesi babasıyla az önce tanıştık. Annenin ismini alalım.
Ayşe.
Ayşe Hanım, hayırlı uğurlu olsun. Gözünüz aydın. İnşallah sonsuz mutluluklar yaşasın. Ve Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, yemeğe biz de davet edildik. Böyle yerlere gittiğinizde size yemek yedirmeden göndermiyorlar. Evet, oynuyorlar arkadaşlar.
Arkamdaki ekip arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın.
Sonuna kadar mutlu olsun inşallah evladım.
Biz böyle geziyoruz, çekiyoruz. Sonra YouTube'da yayınlayacağız. Oradan izlersiniz. Gulhabbe ile her şey. Evet, caminin yanındayız. Allah. Evet, böyle caminin yanından yukarıya doğru bir gidişat var. Aşağıya doğru döndüğümüzde bir bakkalımız da var. Alışverişi buradan yapmak mümkün. Evet, köyümüzün bakkalına geldik. Siz esnafsınız burada değil mi?
Evet, evet, evet.
İşletmecisiniz. İsim nedir?
Göksel Sarıkaya.
Göksel kardeşim, köyünüzde sağlık ocağı var mı?
Sağlık ocağı var. Çarşamba günü bir gün doktor geliyor.
Haftada bir gün doktor geliyor.
Evet.
Diğer günler Çileme'ye gidiyoruz.
Diğer günleri Çileme'de.
Çileme zaten çok yakın buraya değil mi?
Evet, 1,5 kilometre.
Okulumuz var mı burada?
5'e kadar, 4'e kadar var.
İlk 4'e kadar var.
Evet, diğeri Çileme'de.
Peki ilk 4'e kadar sadece yukarı sancaklı mı öğrencileri, aşağı sancaklı'nın
Burada. Aşağı Sancaklı'nın Çileme'ye gidiyor.
Ha, onlar Çileme'ye gidiyor.
Evet.
Yukarı Sancaklı'nın kendine ait okulu var. Nüfusu fazla o zaman buranın değil mi?
Evet.
Fazla.
Ne kadar mesela tahminen?
Tahminen 600 civarında.
Civarında var. Otobüs geliyor buraya.
Otobüs geliyor, ESHOT da geliyor, Ataköy dolmuşlar da geçiyor.
Dolmuşları da geçiyor. Dolayısıyla burası oldukça rahat. Peki buradan biri bir yer almak isterse kiminle irtibata geçmesi lazım?
Kiminle muhtarı veya gelir sorur kahvede satılık yer var mı diye.
Ha, kahveye sorar.
Evet, köylüye sorur, varsa satılır yani öyle.
Anladım. Peki muhtarla nasıl görüşürüz? Muhtar var mı buralarda, yakında mı?
Muhtarı şu an burada değil ama telefonu var.
Evet. Tamam. Peki, teşekkür ederiz.
Şimdi değil.
Evet arkadaşlar, kardeşimle az önce sohbet ederken ilginç bir şey anlattı. Bu ağaç çitlenbik ağacıymış. Ve bu köylünün burada olması sebebi bu ağaçtır dedi. Peki neden dedik?
Evet.
Şimdi hikayeyi bize anlatacak. Evet, neden?
Göçebe yörükler gelmiş, bu büyük ağacı görmüş. Burada konmuş. Şurada ileride su, akarsu vardı.
Evet.
Onun için köyümüzün buraya konması bu ağaçtır. Anıt ağaç.
Heh, burada bir ağaç varsa ve akarsu da varsa biz burada yaşarız dediler.
Evet, evet.
Demek ki bu ağaç oldukça tarihi, kaç senelik olabilir tahminen?
Tarih 400-500 yaşında rahat vardı.
400-500 senelik var diyorlar.
Evet.
Demek ki köy 400-500 senelik civarında. O akarsu durdu mu? Devam ediyor mu?
Şu an sondaj atılınca akarsu kapandı.
Ha, akarsuyu kapattılar. Evet, barajdan dolayı kapatıldı akarsular.
Evet.
Peki çiftçilik var mı burada?
Çiftçilik var. Sera.
Seracılık.
Açıkta bahçe, sera.
Evet, seracılık, hayvancılık
Hayvancılıkta var da az artık hayvan yem pahalı olduğu için herkes kestirdi hayvan.
tükenmek üzere.
Bir muhtar da var.
Tükeniyor, evet.
Aşağı yukarı 1,5 ton günlük süt dökülüyor.
Evet. Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil efendim.
Size hayırlı günler diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ablamla bir güzel hanım oturup sohbet ediyorlar. Döndüm, çok güzel gülüyor. Merhaba hanımefendi, isminiz nedir?
Ayşem Bilgi.
Ayten Hanım, nasılsınız?
Şükür iyiyim ben, ne yapalım?
Buralarda oturuyorsunuz.
Evet.
Keyfiniz bol olsun.
Amin.
Güler yüzünüz daim olsun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler olsun. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin o zaman size.
Köyümüzün insanının güler yüzünü bir daha görün istedik.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İlgi ve alakanıza hoşça kalın.
Kolay gelsin.